Atelier Rebul Heritage Store'lar mağaza, müze, eczane temasıyla yepyeni bir mağazacılık konsepti ve deneyimi sunuyor. bin sekiz yüz doksan beşten beri formülleriyle şifaya, koku uzmanlığıyla İstanbul'un koku tarihine imzasını atan Rebul Eczanesi'ni on dokuzuncu yüzyıldan yirmi birinci yüzyıla taşıyoruz.
Rebul marka olarak hepimizin birlikte büyüdüğü bir marka ve daha sonra da bu Atelier Rebul'e evriliyor. Fakat ben sanki öyle bir şey hissettim ki bu işi yaparken çok eski bir dostumu, senelerdir tanıdığım birini bulmuşum gibi, yani yeni bir ortama girmiş değil, sanki yıllardan beri birlikte olduğum, çünkü biz hepimiz Rebul'le büyüdük, Rebul'le gurur duyduk, Rebul'ün Atelier Rebul'e geçişini gururla izlediğimiz için çok tanıdığım, eski sevdiğim bir dostumu bulmak gibi bir his oldu benim için Rebul'le birlikte çalışmak.
Bir asırı aşkın süredir arşivlerimizde saklamış olduğumuz e, antika şişeler, evraklar, fotoğraflar bu mağazamızda sergileniyor olacak. Bu mağazanın tasarımı bizler için çok çok önemliydi. Osmanlı sanatı uzmanı ve tarihi mekanları yaratmasıyla bilinen sevgili Serdar Gülgün'le çalıştık. sekiz ay boyunca çok titiz bir çalışma yürüttük. Gerçekten sonuç harika. Hayallerimizin bile ötesinde çok güzel bir mağaza oldu. Kendisine de buradan tekrar teşekkürlerimi iletmek istiyorum.
Ve bugünkü Galataport'un olduğu alan Atelier Rebul aracılığıyla gittiğimde gördüm ki Galataport harika, pırıl pırıl, boğaza açılan ve benim için çok da önemli olan, özellikle e, Topkapı Sarayı'na bakan inanılmaz bir alan. Paket Postanesi ise daha da güzel bir yer. E, çünkü e, bir inanılmaz tavanları var, inanılmaz bir manzarası var. Bu sebeple Atelier Rebul'ün için bu Heritage mağazasını Galataport'ta yapmak benim için çok büyük bir mutluluk oldu.
Bu eşsiz kültürümüzü ve yüz yirmi beş yılı aşan mirasımızı Atelier Rebul Heritage Store'lar aracılığıyla uluslararası düzeyde anlatıyor olacağız. Globalde çok özel şehirlerde ve lokasyonlarda bu mağazaları açıyor olacağız. Böylece dünyanın her yerindeki misafirlerimiz mağaza, müze, eczane, e, deneyimini mis kokular eşliğinde deneyimleyebilecek. Eski günlerde olduğu gibi müşterilerimiz mağazada kokuları ve ürünleri kendileri seçebilecek ve kendilerine özel formüle edilebilecek. Eczacımız veya kimyagerimiz, e, bu ürünleri mağazada onların önünde hazırlayacak.
Kalem işi bizim Osmanlı dünyası için çok önemli. Çünkü biz yaptığımız binaların, Osmanlı binalarının duvarlarını ve tavanlarını kalem işiyle süslüyoruz. Bu, bu bir bezeme sanatı ve bunu yapan özel ustalar var, kalem işi üstadları. E, iki ana teknikle çalışıyorlar. Bir tanesi bizim ıstampa dediğimiz bir tür stencil tekniğiyle kalıplar hazırlayıp kalıplarla bir kısım tekrar eden desenleri yapıyorlar. Diğer bir kısmını da serbest fırça darbeleriyle yapıyorlar. Bu iki tekniğin karışımından oluşuyor. Bu iş yapılırken bir derinlik verilmesi için ışığın yönünün hesaplanması çok önemli. Desen gölgelendiriliyor, bir taraftan ışık geliyor. Mesela biz Galataport Heritage Store için ışığın Boğaz'dan geldiğini varsayarak bütün bu kalem işinin yaptırdık. Çok e, mekana e, ilave bir katman veren ve çok zenginleştiren bir e, işçilik. Biz bunu kullandık bütün tavanlarımızda ve de özellikle ana mekanda bir kubbe oluşturduk. Oluşturabildik daha doğrusu. Ve bu kubbede esasında paket postanesine baktığınızda paket postanesinin ana mekanındaki kubbenin eşi. Tonozlu bir kubbe. İlhamı da oradan aldık. Mevcut binanın e, ki böyle bir kubbe e, biliyorsunuz Sirkeci Garı'nda da var. Orient Express'in, Şark Express'in geldiği bu tür binalarda bu tür bir e, kubbeyi de ana mekana taşıdık.
İstanbul, köklü markamızın doğduğu şehir. Gerçekten dünyanın eşsiz şehirlerinden biri ve bizim en büyük ilham kaynağımız. Biz İstanbul gibi değeri dünyaya taşımaktan gurur duyuyoruz. Tarihi Yarımada'ya bakan yüz yıllık paket postanesindeki bu eşsiz manzaraya ve özellikle deniz kenarı bu lokasyona aşık olduk. yüz yirmi beş yılı aşan mirasımızı anlattığımız, on dokuzuncu yüzyıldan yirmi birinci yüzyıla tarihi bir yolculuk sunan bu ilk konseptteki mağazamız için başka bir konum düşünemezdik.
Şimdi biz bu projeyi yaparken tabii ki ilk çıkış noktamız Tarihi Rebul Eczanesi oldu. Tarihi Rebul Eczanesi o devirde nasıl yapılmışla ilgili araştırmalar yaptık ve de onun o zamandaki yaşıtı olan ve bugüne kadar bozulmadan gelmiş eczanelere baktık. Ve diğer bir ilham alanımız ise tarihi kütüphaneler oldu. Çünkü bir kütüphane yapısıyla, tarihi bir kütüphane yapısıyla tarihi eczane yapısı birbirine çok benziyor. Pek çok raf, ta tavana kadar giden raflar, bunlara ulaşmak için gereken bir sistem gerektiriyor. Bu sebeple biz bütün bu bilgileri harmanlayıp Atelier Rebul Heritage Store yaptık. Tabii bunu yaparken biz bir e, müze mağazada diyoruz buna ama yaptığımız müze mağazanın biz bir tiyatro dekoru olmasını da istemedik. Bu bugüne de ait bir mağaza. Bunu yaparken de bunu nasıl sağladık? Rebul'ün mesela bir renk paleti var. İşte içinde vizonlar, griler, toprak renkleri, keten renkleri olan bunu kullandık ama bunun yanında çok Osmanlı olan bir o kadar da Rebul'ün kullandığı, işte Pera mesela kullandığı bordoları işin içine kattık. Rebul'ün İstanbul paketlerinin üzerinde bir Osmanlı desenini paketlemesinde evvelden kullandığını tespit ettik. Bu deseni eczanenin, Heritage Store'un tavanlarına taşıdık. Ee, ve pek çok kütüphanede kullanılan eşyaları e, buraya taşıdık. Bunlar nedir? Mesela ayarlanabilir aplikler, lambalar ki işte eczacı kullanırken rahat okuyabilsin, rafları görebilsin. Aynı şekilde e, buradaki olacak kimyagerin çalışması için yine bir alan hazırladık.
Yine bu işi yaparken Rebul'ün arşivlerine gittik, eski evraklarını taradık. Bu evrakların içinde eski fotoğraflar, mekan fotoğrafları, Rebul için çok önemli olan insan faktörü, çalışmış insanların fotoğraflarını taradık ve bunları e, mekana yerleştirdik. Ve Rebul'ün kazandığı pek çok madalya var seneler içinde. Bunları ön plana çıkarttık, bunların evraklarını ön plana çıkarttık. Bunları üç boyutlu tekrar yaptırıp içeriye taşıdık. Dolayısıyla bin sekiz yüz doksan beşten iki bin yirmi ikiye kadar çok katmanlı Rebul'le başlayıp Atelier Rebul, belki de Heritage Store'a doğru gelen bu yolculuğu adım adım o günden başlayıp ama bugünü de anlatarak bugüne kadar getirmeye çalıştık.